Alo. Ben ne yapacağımı şaşırdım. Ahuzar Hanım perişan. Nizar Bey deseniz ondan beter. Ayrıca hiçbir şey düşündüğünüz gibi değil.
Alo. Ne? Ne dedin sen? Anne mi? Bennu? Bennu sen misin? Yok, Bennu değilsin sen. Yapma bana bunu Nizar. Allah aşkına yapma. Nizar beni üzdüğün yetmedi mi? Anne deme bana kızım, sus. Bennu? Vallahi de sensin. Ama yok, olamazsın. Bennu öldü. Ölmedi mi? Ay inanamam. E inandır beni. Ben, ben seni severken ne derdim sana? Nasıl severdim? Kara gözlüm ya. Ah sensin kara gözlüm Bennu. Bennu.